Madem hayat-ı sermediye Resullerin gönderilmesiyle ve kitapların indirilmesiyle kendini gösterir. Evet, eğer kitaplar ve peygamberler olmazsa o hayat-ı ezeliye bilinmez. Nasıl ki bir adamın söylemesiyle diri ve hayattar olduğu anlaşılır, öyle de bu kainatın perdesi altında olan alemi gaybın arkasında söyleyen, konuşan, emir ve nehyedip hitap eden bir zatın kelimatını, hitabatını gösterecek peygamberler ve ellerinde nazil olan kitaplardır. Elbette kainattaki hayat kat'i bir surette hayy-i ezeliğinin vücubu vücuduna kat'i şehadet ettiği gibi, o hayat-ı ezeliyenin şuaatı, celevatı, münasebatı olan irsal-i rusul ve inzal-i kütüb rükünlerine bakar, remzen ispat eder. Ve bilhassa Risalet-i Muhammedi aleyhissalatü vesselam ve vahiy Kur'ani hayatın ruhu ve aklı hükmünde olduğundan bu hayatın vücudu gibi hakkaniyetleri kat'idir denilebilir.